Ladies gentlemen. Hazırlandık. Şu arkadaş da burada. Şimdi çarşıya gidiyoruz. Çarşıdan otobüse bineceğiz. Sultan Dağı'na, Deresinek Köyü'ne. Bekle bizi muhterem mi? Ekip böyle. Nasıl hissediyorsun?
Kötü.
Neden?
Zorla götürülüyor.
Hadi oradan. Sen?
Çok mutlu ve heyecanlı.
İyi, yürürken de soracağım aynı şekilde. Sen?
Ben bomba gibiyim. Ben bomba gibiyim. Ben bomba gibiyim.
Bir şey diyeyim mi Muhittin?
İlk, ilk patlayacak bu olacak.
Şu an, şu an, şu an bir şey diyeyim mi kanka?
<laughs> Söyle.
Şimdi biz hiking'e gidiyoruz ya pazar günleri.
Evet.
Zaten Furkan bana bu kadar çanta yüklüyordu pazar günleri.
Ee?
O yüzden çok yorulacağımı düşünmüyorum açıkçası. Hatta patlayacağımı da düşünmüyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Burası Survivor. Burada tek bir kazanan olacak. Hepinizi çiğ çiğ yerim.
O da ben. Hadi görüşürüz çarşıda. Dolmuşa da bindik. Şimdi Park Afyon'un oraya gidiyoruz. Oradan otobüslere bineceğiz. Nasıl hissediyorsun?
Güzel, sıcak.
Sıcak mı? Daha da sıcak. Sıcak. Hadi bakalım. Park Afyon'un orada görüşürüz. Evet. Park Afyon'un önünden Akşehir dolmuşlarına bindik. Deresineğin oradan da indik. Şimdi ekiple beraber Deresineğe giriyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Dağa gidiyoruz. Şimdi Deresinek köye gidiyoruz. Kahvede biraz otururuz. Ondan sonra ver elini karşıki dağlar. Hadi görüşürüz. Erimesin, kazma al, bir şey olmaz. Hallederiz. Hadi bay bay.
Köyden harekete geçtik. Yukarıya doğru hareket ediyoruz. Bugün de cuma günüymüş. Köyün pazarı kurulmuş. Kavun aldık, karpuz aldık. Harekete başladık. Saat on bir kırk. Bakalım nasıl olacak. Hadi. Deresinek köyünden hareket ettik. Şu an ormana doğru ilerliyoruz. Yürüyüşümüze başladık. Köyden kahvede bir mola verdik. Bakkaldan alışveriş yaptık. İhtiyaçlarımızı giderdik. Köyünde pazarı varmış. Oradan bir şeyler aldık. Yukarı doğru gidiyoruz. Ekip şu anlık iyi. Şu an bir sıkıntı yok.
Aa, benden sonra kimse yokmuş. Neyse. Birazcık ben eşlik edeyim size. Gidiyoruz. Muhittin bizi zirveye çıkartacak. Muhittin'e bu faaliyeti düzenlediği için ve bütün Kodak ailesine teşekkürlerle.
Şu an yürüyüşe devam ediyoruz. Yükseliyoruz yavaş yavaş. Manzaramız şurada kurumuş ama hala var olan Eber Gölü. Şuraya gidiyoruz. Şuraya. Kaan'ın bize her zaman dediği gibi yarım saatlik yolumuz kaldı. Oradan sonra yarım saat.
Oraya beş saat. Değil mi? Keçi var keçi. Uzağı var bak bak küçücük. Adam da bel desteği de yok bak. Tiplere bak ya. Tipe bak.
Bak köpekler de arkasında zaten.
Bak bak keçiye bak nasıl daldan yiyor. Çiçek dalında güzel deyip çiçeği dalından yiyor.
Saat on beş otuz altı, on beş kırkta kamp alanına geldik. Çukur Yayla'dayız. Kampı şuraya atarız.
Ayağınıza sağlık gençler.
Sabahta üç gibi zirve hareket. Ekip
Ekip on numara. Ekip canavar. dört saat.
Fatma Nur'un yüzünden belli oluyor. <laughs> Hadi.
dört saat. Parçalar ekip.
Kamp alanına geldik. Sait, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Yürüyüş nasıldı? İyiyim, teşekkür ederim. Yürüyüş nasıldı?
Yürüyüş güzeldi. dört saat. Ee, çok yorulmadım fakat çok sıkıldım sürekli aynı şeyi yapmaktan. Ee, böyle kamp alanına geldik. Rüzgar var birazcık. Hava güzel ama yağış olacağını düşünmüyorum. Yemeğimizi yapıyoruz. Böyle bakalım.
Hadi bakalım. Sen ne hissediyorsun? Nasıl geçti yürüyüş?
Ee, güzel geçti. Yine sınırlarımızı zorladım. Sınırlarımı zorladım. Kendimi tebrik ediyorum.
Sorladın mı?
Mutluyum. Zorladım.
Ee, Türkçeyi biraz güzel konuşmak çok güzel olur.
Şu an hangi çorbayı yapıyoruz?
Düğün çünkü senin
Düğüne geldik.
O vardı sabah, ne yapayım ya?
İçme suyuyla çorba yaptık. Vay arkadaş ya.
hayır neydi o? Senin yanıma geldiğin gün düğün müdür? Öyle bir şey diyorlar ya.
Aga be.
Yemek yapıyoruz.
Ne haber birader?
Neyse, bundan sonra makarna
Kanka bu da sürekli böyle
Ne haber?
yapacağız.
Bakma.
geliyor ya.
Bakma birader.
Çadırları da kurduk.
Allah Allah.
Beğenmedin mi yemeği?
Yemek esnasında bir video
Kopya mı çekeceksin?
Güner
O de.
çekeriz.
Usta beğenmemiş.
Kamp alanına geldik. Çukuryayla'dayız. Çadırları kurduk. Yemek yedik. Suyumuzu doldurduk. Şimdi suyumuzu kaynatırız. Çantalarımızı hazırlarız. Yarın için malzemelerimizi hazırlayıp ver eline rotaya. Hadi. Yine bir şeyler çekeriz ileride. Bye. İkide kalktık. Saat üç. Şimdi yola çıkıyoruz. Güzel bir kahvaltı yaptık. Herkes her çadır kendi arasında. Eşyalarımızı yüklendik. Saat üç hareket ediyoruz. Herkes böyle.
Ne ne?
Ben de çok.
Arkada Seher'i bıraktık. Seher kamp alanında kalacak. Onun haricinde altı kişi.
Yaprağı kıpırda.
Devam ediyoruz. Yanına gelelim mi abi? Köpekler bir şey yapmaz değil mi? Selamun aleyküm. Akşam akşam seni de rahatsız ettik.
Fener tutan sen miydin abi az önce?
Selamun aleyküm.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin inşallah.
Nasılsın abi?
İyi, sağ olun, şükür. Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk. Dağa çıkıyorduk da.
Tamam.
Seni köpekler sağ olsun bize geçit vermedi.
Daha bu kadar dumanın içinde biliyorsunuz mu?
Evet abi biliyoruz, daha önce çıktık.
Şuradan ağrı gideceğiz, sırttan ağrı.
Abi cumada ben geçirden geldim.
İyi.
Gerisini biraz oturuyor.
Sana rahatsızlık vermeyelim ya.
Oturun biliyorsanız oturun.
İyi, beş dakika oturalım, muhabbet edelim.
Artık da bir ne geliyor diyor.
Burada define var mı? Sen yabancı mısın?
Kovarım ben, kuba.
Olsun abi, çobanlık olsun.
Aa eşek. Merhaba.
Bana bak şey.
Selam. Buraya kadar geldik. Hava zirve kapalıydı. Biraz açar mı diye bekledik. Bekledikçe daha da kapatmaya başladı. Ondan dolayı dönme kararı aldık. Dağ burada duruyor. Başka zaman bir daha geliriz. altı kişi dönüşe geçtik. Yolda yaşadığımız anılar en güzel anılar bizim için. Kamp alanında görüşürüz. Kampa geldik. Çadırlara girdik. Şu an yemek hazırlıyoruz. Klasik makarna. Şurada sosis var. Kumru, makarnalı sosisli bir şey yapmayı planlıyoruz. Güzeldi be. Çadırları toplarken bir daha video çekeriz. Yukarıda sürpriz var dediğimiz sürpriz buydu. Zirvede yemek nasip olmadı ama.
Ye ye. Ye oğlum ye.
Ye ye ye, afiyet bal şeker olsun.
Allah'a emanet. Çiçek toplayacağım ya.
Şey, Ali'yi de götür. Ali iki dakikası geldi.
Hamal gibi taşır, kral gibi yaşarız. Ben video çekmeyi unutmuşum ya. Kamp alanını topladık. Yürüyüşe başladık. Aşağı doğru iniyoruz.
Yukarıda hava berbat bir durumdaydı. Buraya geliyorsun, günlük güneşlik. Anlam veremiyorum. Mağaranın üstünde on beş dakika mola verdik. Şimdi patikadan, yoldan artık böyle değişik bir yerden yürümeye devam ediyoruz. Bu aralar yağmur çok yağdı Afyon'da. Ondan dolayı hepten su yolları oluşmuş. Dikkat etmek lazım. Toprak çok kayıyor. Şöyle bir manzarada yürüyoruz. Köye gitgide yaklaştık. Ekip yavaş yavaş geliyor arkadan. Burada İloş burada. Ta nereden geldik? Şuradaki tepeden geldik. Yürümeye devam. Tam burada dağa giderken bir video almıştık. Herkes tek tek kendini göstermişti.
Ne olmuştu?
Şimdi bir daha geri döndürelim. Elden ele.
Ha.
Kapatma kamerayı. Yan tutun ha.
Yine benden başka kimse yok arkada. Faaliyet bitti. Faaliyet için Muhittin'e ekstra teşekkür ederim. Aşırı keyifliydi. Umarım tekrar gerçekleşir.
Faaliyetimiz bitti. Köyden çıktık, ayrıldık. Faaliyet sonu değerlendirmemizi yaptık. İyisiyle kötüsüyle dağda olan bizler her zaman dağda kalır. Güzeldi. Güzel anılar birikti. Hepimiz için güzel tecrübe oldu. Şimdi kahveden çıktık. Köyün çıkışına yürüyoruz. Dolmuşa bineceğiz, otobüse bineceğiz, ne denk gelirse. Afyon'a gideceğiz. Tüm ekip arkadaşlarıma, tüm gelenlere, bize destek olanlara, herkese tek tek teşekkür ederim.
Artık diğer bir faaliyette yine hep beraber ne bomba gibi eğlenceli bir şekilde eğleniriz artık. Başka faaliyetlerde görüşmek üzere.
Hepsine bak işte. Adam hep bizi çekmiş.
Ee?
Hep biz varız. Ve hep Furkan'a bak.
Bir daha böyle kiraz yiyemem ha.
Helal edin emmiler.
Oğlum bu ne lan? Böyle kiraz mı olur?
Furkan adam şunu böyle yapmış ya. Bu onun mülkiyeti olmuyor.
Deresine kiraz zamanı gelip de kiraz yemedik de demeyiz. Kirazlar nasıl?
Harika.
Çok iyi. Biraz
Yemin ederim harika.
Az önce almayın günah diyene bak. <laughs>
Kanka burası çevrilmiş ya.
Tamam hadi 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 hiç anlatma hadi geç geç.
Burası onun malı olmuyor. Bizim malı. İçeride de dolu var.